Şu an <clears throat> deli gibi ona yazmak istiyorum şu anda. Ona sınav arifesi onun, biliyorum. Sınavlar var. O yüzden bol şans demek istiyorum en azından ama yani çok yani yapamam böyle bir şey ne yazık ki. Daha kötü sonuçlar olur. Abi sinirleniyorum ya. Yani bir şey gerçekten çok yapmak isteyip yapabilirsin ama onun çok kötü bir sonuç doğuracağı, ters tepeceğini bildiğin için yapmamaya çalışıyorsun ya, bu çok tetikleyici benim açımdan. Durmadan bir istek oluyor içimdeki yazayım ona. İyi içten dileklerimi ona ifade etmek istiyorum. Onun bilmesini istiyorum bunları ama bunların hiçbiri onun umurunda olmadığını biliyorum. Ve bu bana koyuyor. Daha da yazmak istemiyor değilim. Çok yazmak istiyorum ama dediğim gibi olaylar daha da kötü gelişecek ve bizim yani olduğundan daha kötü bir aramız olmasını istemiyorum. Ama bunun sorumlusu da o be. Hak etmiyor. Bu kadar iyi niyeti hak etmiyor o insan. Bu insan hiçbir zaman bir hata olduğunda, kötü bir şey baş verdiğinde hatayı kendinde görmez. Her zaman kendisinin masum olduğunu düşünür. Hata yapanın karşı taraf olduğunu düşünür. Bu yüzden çabalamaz bir şeyi kurtarmak adına bir ilişkiyi veya bir durumu. Hiçbir zaman hatayı kendinde görmeyen birisi nasıl olgunlaşabilir ki? Yani sen olgunlaşma nedir? İnsanlar hata yapar ve hatalarından ders çıkarırlar. O hatayı tekrarlamamaya çalışırlar bu sayede. Akıllanırlar, tecrübe edinirler. Bu insan tecrübe ediniyor ama kendi hatalarını asla görmüyor ve bunlardan ders çıkarmayan birisi. Yani sen hatalarından ders çıkarmazsan nasıl büyüyebilirsin ki? Nasıl sonra arkadaş çevresi edinebilirsin ki? Ama işte yakan taraf, beni sinirlendiren taraf da bu. Bu insan bir kadın ve eğlenceli birisi de. Ya nasıl bu özellikler kombinlenmiş onu da bilemiyorum. Eğlenceli birisi, komik birisi, sevecen birisi ama çok da nasıl diyeyim? Pragmatist birisi, umursamaz birisi. Hatayı dediğim gibi kendinde görmez. Bu bencillik sayılıyor mu bilmiyorum. Çok fazla şüphelenir insandan. Bu da bir ikiyüzlülüğü ona alameti yani. Şüphelenmekle ikiyüzlülük nasıl oluyor? Onda cemlenmiş bu. Yani senden şüpheleniyor ama şüphelenmemiş gibi davranıyor.
Bir şey de var. Miş gibi davranıyor dedim, şu da var. Bir hata yaptığının farkına varsa yapmamış gibi davranıyor. Örneğin mesela bir şeyden şüphelenirsen böyle yaptın, ne, bir şey mi var, bir şey var daha doğrusu, bir şey var falan filan der. Üsteler seni, sen hayır yok aslında dersin. En sonunda diyor ha şaka yaptım ya falan filan. Ay, hatasının farkına vardığında şakaya vuruyor. Aynen çok komiksin amına koyayım. Büyü lan az. Azıcık büyü. Olgunlaş. Hatalarının farkına var. Çünkü herkes hata yapar ve sen hata yapmadığını düşün. Ha, ona hata yaptığını söylersen şöyle bir tepki verir. Yine üste çıkma çabası tabii ki. O ondan daha çok üste çıkmaya çabalayan birisi yok. Şöyle bir tepki verir. Evet hata yaptım. Mesela sana şans vererek hata yaptım. Ya ağzımı fazla bozmamaya çalışıyorum. Ya ben böylesine bir yerleri kalkık insanı nasıl diyeyim buldum amına koyayım ya. Böylesine birisine bağlandım. Çok sinirleniyorum. Oldukça da güzel ve tatlı birisi de ama. <clears throat> Yani güzel olmasa, bana güzel gelmese yine bağlanırdım ya. Çünkü ben onu görmeden zaten ondan hoşlanmaya başlamıştım. Ama hoşlanmadan önce de onu sevmiştim bir dost olarak. Yani garip bir durum söz konusu. Demek istediğim bu insan hak etmiyor benim veya bir başkasının sevgisini. Başına çok kötü, çok kötü demeyeyim de kötü şeyler gelmiş olabilir. Ama bu seni, yani alakası senin karakterini bu şekillendirmedi bence. Aksine başına kötü şeyler gelirse zaten sen daha da iyi bir değişime uğrarsın.
Başkalarının yaptığı hatalardan tecrübe edinip kendin onları tekrarlamaya çalışırsın ama dediğim gibi bu insan asla hata yaptığını düşünmüyor ve hatalardan da ders çıkarmayan birisi. Ve yine dediğim gibi beni yakan şu ki bu insan hiçbir zaman arkadaş sıkıntısı çekmeyecek çünkü eğlenceli birisi de. Yani işler ciddiye vardığında o insanın iç yüzü ortaya çıkıyor. Yine de umarım iyidir. Bir şey olmamıştır ve hayatında başarılıdır. Ne kadar sinirlensem de, ne kadar bana haksızlık ettiğini düşünsem de, ne kadar hak ettiğini bulmasını istesem de en önceliği, en birincil isteğim onun iyi olması. Tabii benim bunları istemem, onun iyiliğini düşünmem, iyi niyetim falan onun hiç umurunda değil. Bu da bana koymuyor değil. Azıcık bir koyuyor. Yani normal karşılıyorum ama koyuyor. Yani bu insan için silmek birisini çok kolay. Öyle de olmalı aslında ama bu fazla kolay ya. Yani birisini silmek kolay olmalı ama bu kadar da kolay değil be. Bir günde siliyor herkesi. Amına koyayım. Mesela ha sen beni sevmiyor mu? Bana ilgi göstermiyor mu? Siktir git, yazmıyorum. İçimi döktüm ya bu kısa video ya. Bunu yayınlayacağım direkt böyle bağımsız bir video olarak. Aşırı derecede yazmak istiyorum ona. Biraz konuşarak azaldı o isteğim ama hala yazmak istiyorum. Acaba iyi mi? Acaba ne durumda şu an? 13 dakikaya Python çalışmaya başlamam lazım. Dediğim gibi rejimi uygulamaya çalışıyorum. <clears throat> Daha fazla da konuşmak istiyorum ama tekrara düşecek. Yani hislerim tekrar tekrar ifade olunmak isteniyor ben tarafından. <laughs> Kötü başlı bir cümle kurdum amına koyayım. Aşırı derecede böyle garip bir state'teyim şu an. Bir garip bir soğukluk geliyor. Bacağım mesela durmadan aşağı yukarı böyle hareket ediyorum, titriyorum. Ellerimi birbirine kenetlemişim sık sık böyle. Hızlı hızlı nefes alıp veriyorum.
Adeta uyuşturucudan uzak durması gereken, uzak kalmış bir bağımlı gibiyim. Ve bunun kötü yanı bu geçmeyen bir şey. Yani uyuşturucu bağımlılığını atlatırsın, bu insanı nasıl unutursun? Hele ki ona yazmak istiyorsan özel günlerde. Ama biliyorsun ki yazarsan da sana kötü tepki verecek. Ya neden abi, neden? Ben kötü biri değilim. Bir hastalığım olabilir ama sana hastalığımı bildirmeyebilirim. Hele ki bunun artık farkına varmışsam. Evet, kötü bir zamanda oldu farkına varmam. Yani her şey bittikten sonra farkına vardım. Onun söylemesiyle. İşte farkına vardıysam kendimi frenleyebilirim. Çünkü zekam var. Sana bunu hissettirmeyebilirim. Ama yok, o bunu da kabul etmez. Zaten hiçbir şey eskisi gibi olmaz bunun kitabında. Ya sinirleniyorum amına koyayım ya. Bu kadar. Bu kadar da haksızlık fazla be. Bu kadarı da çok fazla be. Ben bu kadar haksızlığı hak etmiyorum. Hak etmedim. Herkese iyi niyetli oldum. Herkese iyi davrandım. Herkese bana saygılı bir şekilde iyi bir yönde davranıyor ama bu en sevdiğim, bu hayatta en çok sevdiğim insan bana bu kadar haksızlık ediyor ya. Bunu kendime yediremiyorum. Ben ayrılıkları kabullenemeyen birisiyim. Bunu ona da söylemiştim. O sevdiği insan ile ayrıldığında ona destek olmak isterdim. O istedim. O dedi ki tüm arkadaşları ondan uzak durmasını zaten söylemişti kendisine. O duramıyordu. Ben de ona destekledim. Destekledim çünkü ayrılmasını istemiyordum sevdiği insandan.
Ona da söyledim, ben ayrılıkları kabullenemem çünkü iki tarafı da üzer. Bunu devam, bu sözü, bu kelimenin ardını getireceğim. İki tarafı da üzer ve senin üzülmeni istemiyorum. Bu yüzden yani böyle destekçi mesajlar yazıyorum ve bunu gerçekten içten söylüyorum. Her zaman yanında olacağım. Sen istediğin müddetçe. Öyle bir mesaj atmıştım ona. Neden istemiyorsun? Hastayım diye. Neden soruyorum ama yani iste anlamında soruyorum. Yani bu çok küçük düşürücü bir durum aslında. Çünkü yani abi dediğim gibi tekrar ediyorum, ben bu kadar haksızlığı yediremiyorum kendime. Ha, şu kelimenin de ardını getireyim. İki tarafı da üzer, onu hiç üzmüyor. Dediğim gibi onun için kötü olan bir şey yani yoktur. Gerçek değildir zaten. Ama ben burada mahvoluyorum mesela. Arada böyle krizler geçiriyorum. Bu depresyon değil, sadece bir kriz aslında. Belki de bunun farkına şu anda vardım. Ama yani, umarım iyidir. Bir sorunu yoktur. Şu an için yapabileceğim tek şey bu. İyi olmasını dilemek. İyi günler herkese.